Merhabalar, bu dersimizde kek ve şurup nasıl yapılır bunu size öğreteceğim. Kek yapmak için pudra şekeri ve bala ihtiyacımız var. Tabi bunların oranları da çok önemlidir. Çünkü yanlış oran yaparsanız doğru bir ürün elde edemezsiniz. Peki keki nasıl yapıyoruz? 3 kilo pudra şekeri ve 1 kilo bal bizim ihtiyacımız olan ürünler. Bunları karıştırıyoruz. Eğer elde de yapabilirsiniz. Hamur yapma makinesi varsa orada karıştırarak da hamur haline getirebilirsiniz ve kek oluyor aslında. Ekmek hamuru kıvamına gelen kek naylon poşetlere doldurulur. Poşet kovanı temas edecek üzerine yırtılarak yemleme deliği veya petekler üzerine konularak arılara verilir. Genelde bu poşetler biraz daha kalın olduğu için bunu yırtma gereksinimi duyuyoruz. Ama mesela buzdolabı poşeti gibi çok ince poşetler kullanırsanız içine genelde biz onlara şerbet katarız. Onu delmenize gerek yok. Ama bu keklerde genelde deliyoruz. Kolonya polen geldiği müddetçe vitamin ve mineral karşı vermeye gerek yoktur. Doğal koşullarda arının besin kaynağı olmayan maddeleri keke ayrıca katmaya da gerek yoktur. Kek yapımında sofra şekeri olan sakkarozdan öğütme yoluyla elde edilmiş olan pudra şekeri kullanılmalıdır. Hiçbir surette nişasta kullanılmamalıdır. Çünkü nişasta bunun bağırsaklarına zarar verir, ishal olur. Yanlış hatırlamıyorsam tam olarak böyleydi. Ana arı yetiştiriciliğinde geç sonbahar ve erken ilkbaharda açlık tehlikesi, havanın uygun olmadığında, uzun süre kovan kontrolü yapılmadığında ve arının suya ihtiyacının en az olduğu dönemlerde kek verilebilir. Yani kek genelde geç sonbahar ve erken ilkbaharda verilir. Arılar bunları yer ve bala dönüştürür. Ve bu sayede koloninin bal rezervi artar. Rezerv artınca da ana arı daha fazla yumurta atmaya başlar. Yani aslında koloninizin büyümesi anlamına geliyor bu. Peki şurup nasıl yapılır? Şurup deyince aklımıza hemen eczaneden aldığımız bir şurup geliyor ama aslında hiç de öyle değil. Aslında şerbetten bahsedeceğiz. Yani keki anladık o zaman. 3 kilogram pudra şekeri ve 1 kilogram bal ihtiyacımız var. Bunları karıştırıyoruz. Tabii bunun maliyetine düşünmek lazım. Çünkü veterinerden almak daha ucuz bence. 3, yani 1 kilo bal şu an kaç lira? Aynı zamanda 3 kilo pudra şekeri de düşünürsek bu size hayli masraflı olabilir. O yüzden gidip hazır almak her zaman yani şu anki koşullarda bence daha mantıklıdır. Ama evde de yapabilirsiniz. Bence hiç gerek yok. Ama şurubu evde yapabilirsiniz. Çok basit ve yapımı aynı zamanda maliyeti de düşük. Peki nasıl yapıyoruz bu şurubu? Şurubu yapılacak olan su mümkün olduğu takdirde iyice kaynatılır ve soğutulur. Soğumuş su ile şeker şurubu karıştırılır, şurubu hazırlamak için 1 litre su 1,5 kilogram çay şekeri katılarak iyice karıştırılır. Yani 1'e 1,5 oranımız var. 1'e 2 de yapabilirsiniz. 1'e 2 yaparsanız biraz daha seyreltik olur. 1'e 1,5'ta da istediğimiz yoğunluğu elde ediyoruz. Tabii bu 1 litre suyun içine 1,5 kilogram çay kattığımızda, çay şekeri kattığımızda ve bunu kaynatmaya başladığımızda suyun bir miktarının buharlaştığını göreceğiz. En sonunda böyle sarı bir şerbet kıvamında bir şey kalacak. Onu arılara vereceğiz. Tabii sıcak bir şekilde değil, onu soğutacağız. Soğuttuktan sonra buzdolabı poşetlerini katıp ağzını kapatıp kovanın içine bırakacağız ve arılar onu yiyecek. Tabii hazırlanacak olan şurup günlük tüketilecek miktarda olmalı. Çünkü bekleyen şurup ekşiyebilir. Bu da rahatsızlıklara sebep olabilir. Yani çok fazla da katmayın. Yani arınız çok fazlaysa çok fazla katın. Arınız azsa az katın. Azla çok katmak mantıklı değildir. Evet biliyorum, diyorsunuz ki aza çok katalım ve daha daha çok büyüsünler istiyorsunuz ama orada ekşidiğinde aslında o var olan arılarınızın da yok olması tehlikesiyle karşı karşıya kalırsınız. Yani az arıya az verin, çok arıya çok verin.
Teknolojinin gelişmesine paralel olarak farklı şekilde üretilmiş olan şekerler arı beslemede kullanılmaktadır. Ancak bu tip şekerlerin yapısı da anlaşılmadan birlikte sadece ekonomik gelişiyle tüketilmesi tehlike arz etmektedir. ABD'de invert şurubundaki HMF kullanılan asitler yüzünden zehirlenmeler olmuş, koloni toplu ölümleri yaşanmış. Bu yüzden asitler ve ısıtılarak yapılan invert şurubu arı beslemede risklidir. Enzimle yapılan invert şuruplarda HMF ve asit zehirlenmesi riski yoktur. Ancak pahalıdır. Asit uygulamasıyla üretilmiş olan invert şekerler arı beslemede kullanılmamalı, çay şekerinde kullanılmaya devam edilir. Ya basit yani, gidip almak yerine evde yapmanız bence çok mantıklı. Ya bir çay şekeri ve suya ihtiyacınız var. Yani çok fazla masraflı ve uğraştırıcı bir şey değil. Teşekkürler.